Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şehir merkezinde motosikletli sürücülere yönelik denetim yaptı. Bolu Caddesi üzerinde okul çıkış saatlerinde motosikletli sürücülere denetim yapıldı. Denetimlerde kask takmayan, ters şeritte ilerleyen, yaya alanlarını kullanan ve yayalara yol vermeyen motosiklet sürücüleri kontrol edildi. Yaklaşık iki saat boyunca gerçekleştirilen denetimlerde araçlarında çeşitli kusurlar bulunan, plakası olmayan, ehliyeti olmayan, kask takmayan, yayalara yol vermeyen, ters şeritten giden üç yüz on dokuz motosiklet sürücüsüne toplamda yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on yedi lira ceza işlem uygulandı. Ayrıca yirmi dokuz motosiklet ilgili maddelerden çekilerek yedi Emin otoparkına alındı. Yetkililer ara sokaklarda ve ana arterlerde şok denetimlerin devam ederek motosiklet kazalarının önüne geçilmesi için çalışmalarını sürdüreceğini bildirdi.
Anladın mı? Bak trafikte birinin önüne düşsen.
Şey, bir tane soldan. elli dört yirmi merkez, plakayı tekrar alabilir miyim?
Şu gelenlere.
Onlara yazma. Yazdım deminkine. Şaka diyor.
Garaj girişine park edildiği şeklinde bilgi var, tamam.
Komiserim.